Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bedava Rainbow High kızları nasıl alınır onu göstereceğim. Zaten başlıkta da görmüşsünüzdür. Eğer o dediğim kızları hatırlamayanlar için şu kızlar arkadaşlar geri döndüler yazıyor. O kızı. İşte o kızlardan. Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. O zaman videomuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce evinize ışınlanıyorsunuz ve bu evi seçiyorsunuz. Bu evi seçmeniz lazım. Ve evinize girin arkadaşlar. Ve evinizin içi doluysa bomboş yapın. Ve bunu böyle bu şekilde ayarlayıp böyle duvarın içine koyacaksınız. Durun, göstereyim size. Evet, böyle ayarlıyorsunuz işte bir şekilde nereye koymak isterseniz. Ve böyle içine sokmaya çalışıyorsunuz. Sonra şu ev düzenleme butonuyla bu yatağa aynı anda tıklıyoruz böyle. Yatmayı şekilde. Bakalım. Evet, olmuş arkadaşlar. Ve şimdi herhangi bir bisiklet çıkartın. Ve aşağı atlayın arkadaşlar. Biraz beklemeniz lazım. Uzun sürüyor. Böyle ilerleyebilirsiniz. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi araçtan inin. Sonra geriden binin. Evet. Şimdi Face Monster'ı bulmamız lazım. Zaten gözüküyor. Burada olduğu da. Evet ve şimdi girelim. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Süre gözükmüyor ama aslında süre var. Eğer girilmezse de hiç bekleyeceğiz. Girildi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve kombini yapmanız lazım. Süre dolsun, ben geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi karakteri yapmaya geçelim. Siz istediğiniz kombini yapabilirsiniz. Benim istediğim kombin bu şekilde, yani benim sevdiğim bir şekilde bu kombin. Burada sizi çok bekletmemek için videoyu durduracağım. Sonra size nasıl olduğunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, benim karakterim bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, şimdi yapmanız gereken şey ev tuşuna basın ve şu düzenleme yerine basın, koltukta olan. Sonra tekrar çıkın ve bu kıyafeti kaydedeceksiniz avatar yerine girip. İstediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Ben buraya kaydedeceğim. Hatta istediğiniz bir şeyi de ekleyebilirsiniz. Ben sakız atıp öyle kaydedeceğim.
İşte oldu. Evet arkadaşlar, sunucu zaman aşımına ulaşıldı diyecek. Evet. Ve burada altın yerindeki altı artı butonuna basarsanız olur. Ve hemen arkadaşınızı ışınlanmalısınız. Hemen şunu ziyarete gidelim. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi. İşte bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.